Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben slendercan. Bu sefer beraber yepyeni bir videoda daha beraberiz, bir oynamaca videosunda. Bugün oynayacağımız oyunun adı adamsdrive otuz iki. <laughs> Adamın anlamını bilmiyorum ha. Drive, inşallah bunu doğru okumuşumdur. otuz iki neden otuz bir değil? Neyse, başlayalım. Oyun bir gizlilik oyunu. Adıyla pek bir anlamı olduğunu düşünmeyen ben. Evet. Normalde altmış F P S alan ben yine videodayken otuz F P S alıyorum. Şu oyunun atmosferi çok atmosfer. Şöyle gizli gizli ilerliyorsunuz. Tabancamızın sekiz mermisi olduğu için genellikle hep yakından öldürüyorum. Adamı geliyorsunuz ve fıçı yapıyorsunuz. Qweqweqe diyorsunuz sonra da. Sonra bunu alıyorsunuz ve kaçıyorsunuz. Göründük mü? Şurada bir herif gidiyor. Şu e, ya sağ alt mı? Nerede, neresi orası? Ha, sol altta bulunan yerde bizim görünürlük seviyemiz. Mesela ben onu öldürmeyeceğim. Gerek yok. Biraz öncekinden e, loot çıkmıştı. yedi tane loot toplayınca bölüm bitiyor diyebiliyorum ama daha önce hiç o kadar dayanamadığım için. O siktir. Aç kapıyı aç. Açılmıyor. Peki. Oyunun atmosferi cidden çok korkunç. Ha, gidiyor, okey. Şöyle action yaşamadan kapıdan kapat kapat kapıyı. Ha, okey, tamam, nice. Burayı açamayacağız yine. Bakıyorum. Evet, açamıyoruz. Yavaş yavaş. Öyle olabildiğince koşmamaya çalışacağım. Adam geliyor yolun sonundan. Yanımdan geçiyor şu an. A a kapının içine girelim, okey. Yavaştan tüyelim. Aha. Göründüm galiba. Bir dakika dur, şu an, şu an oyuna odaklandım beyler. O, oyun cidden çok zor. Zor hani.
Şuna vursak mı ki bilemedim ki amına koyayım. Şuna vuracağım. Aa, tutmadı. Aa! Ya üç mermi gitti yemin ediyorum bir adam için. O da gitti. Burada başka yok birileri. dört mermi kaldı ya. Şunun cebinde bir şey var. Bu ne? Bu ne? Key card. Okey. Key card'ı açalım. Unlockladım. Daha bir tane loot topladık. O da oyunun başındaki loot zaten. Burada bir reis var. Gitsin o reis. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir atmosfer? Grafikleri zaten oyunun grafik hani. Yemin ediyorum korktum ya. Korkudan öyle abaza gibi vurdum. Eğilip yürü, eğilip yürü. Yine kilitli bir kapı. Oyun sesleri çok güzel ya. Burası bir, burada hiçbir şey yok lan. Burası neresi? Hiçbir şey gözükmüyor. Aa, öldüm ya, öf ya. Ha, birini arkadan bıçaklayıp öbürüne tabancayla ateş ederim diye düşündüm de olmadı. Bir de oyunu en başa atıyor. Checkpoint, checkpoint de yok ki. yedi tane loot toplayınca oyun bitecek galiba. Daha önce hiç o kadar gelemedim için. Neyse, zaten bu oyunda muhtemelen e, videosunu çektikten sonra sileceğim. Muhtemelen değil, sileceğim hani. Şöyle yandan gariban yandan. Kaç. Buradaki reis bu sefer yok mu? Neden yok? Rastgele düzülmüyorlar bu arada. Az önce gördüğünüz adam yine oradaydı. Rastgele düzülmüyorlar. Ama bazen bir yerde bir adam olmayabiliyor. Mesela şu an buradaki yok galiba. Varmış. Nasıl beni görmedi hiçbir fikrim yok ama. Geldik yine zurnanın zırt dedi. Ya burası zor ya. Oyundaki amacımız dediğim gibi yedi tane loot'u toplamak.
Şimdi şu herif bir daha geçecek. O bir daha bir geçsin. Sonra o yukarıdan gidip onun key card'ını alıp başka bir kapıyı açacağım. Bu sefer aynı kapıyı açmayacağım. Şu ileridekini açalım. Şimdi U dönüşecek. Yürü oradan tekrardan. Sen oradan yürürken ben de şöyle yukarı. Tamamdır. Şu key card'ı alabilir miyim? Key card'ı. J card. Key card. Alabilir miyim? Oğlum versene. Aldım. Bunu açacağım bu sefer. Ha illa bunu mu açacağız? İyi. Şimdi buradaki reis yine burada olacak. Aa, o siktir. Ya of ya. Ya bir insan orada bekleyebilir mi? Ona karşı hiçbir şansım yok. Sizi görür görmez vuruyorlar bu arada, böyle hareket edemiyorsunuz. Ya öf. Lanet olsun ya. Öl pezevenk öl. Aman kodum. Çok kızdım şu an. Dın. Dırırın. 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 Hello motherfucker. Dın. Dırırın. Ha. Amına koduklarım. Adamı delirtiyorlar. Ver lan şu key card'ı sen de. Ver ulan. Aşağıda mavi ile açılan kapı var. Aha, loot çıktı. Biri de buradaymış. Aç lan kapıyı. Nereye açtı şimdi bu? E buraya açtı. Nasıl bir şaşırmadır ya.
Ee? Ha ben bütün o renkteki kapıları açabiliyorum galiba. O birli key card değil. Ha ben anahtar kafası zannetmiştim de onu. Şimdi buradaki herife fıçı fıçı yapamayacağım. Hadi hadi hadi. Yes motherfucker. Pro. Uah. Evet. Nasıl olsa yine öleceğiz. Bir key card daha. Ya key card yedi. Bu sefer ölürsem videoyu bitireceğim. Ya abi ölsene pis şişko. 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 Neyse bu da böyle bir oyun arkadaşlar. adamsdrive otuz iki Game Jolt'tan buldum yine bir oyun. Neyse bir oynamaca videosunda daha beraberdik bu tarz. Oynamaca videonun gelmesi istiyorsanız like atın, e, yorum yapın ve en önemlisi kanala abone olun. E, kendinize iyi bakmayı unutmayın. E, hoşçakalın.